Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi arkadaşım Sony Angel'la birlikte takas yapıyoruz. Evet, öncelikle sıra sende diyeceğim arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bize ne verecek. Hangi sadık dostu istiyorsun? Corgi köpeğini çok severim. Arkadaşlar şimdi ben ona corgi köpeği verebilirim. Corgi köpeği diyorum ya. Corgi köpeği. Arkadaşlar 651 tane petim var. Şöyle bir çekeyim. Anne. Neyse arkadaşlar, şöyle şu şekilde. Arkadaşlar böyle petlerim var. Şimdi ona ne vereceğimi karar veriyorum. Arkadaşlar ben ona güzel bir şey vereceğim. Böyle çok da... Ay, bıktım senden. Yazmalı bir şey verdim. Şunu verebilirim ona. Tamam, hoşça kal. Defne arkadaşım bitti seninle. Haberin olsun. Eğer bu videoyu izleyeceksen arkadaşım seninle bitti. Görüşmek üzere. Canımın içi, ben gidiyorum. Şimdi arkadaşlar ben birlik ayıcı istiyorum aslında ama arkadaşlar Pams. <laughs> Pams'ım var. Evet, Pams'ım var. Ama veremem. Sadece 3 tane var. Bakın 3. Aa, takipçim oyunda. Ay, girsem mi acaba? Bakın bu da benim takipçim. Hepsi benim takipçim burada yine hepsi. Şu benim takipçim ama kreatör. Şu da benim takipçim aslında. Bunların hepsi benim takipçim. Maya. Ya Maya, seni çok seviyorum. Canım Maya. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Nereye gittin? Arkadaşlar burada gerçek adını söylemek zorunda mıyım? Evet arkadaşlar, bu şekilde. Arkadaşlar şu şeyler gelmiş oyuna. Bunlar ne acaba? Bunu anlamadım yani. Bakın bu setleri alın. Ben alacağım. Arkadaşlar biraz yoruldum. Şu set almak istiyorum ya. Şunun üstü nasıl? Durun bir sorayım size. Yok. Aa, alamıyorum. Alamıyorum. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Nasıl aldım? Oha, nasıl aldım? Oha. Oha, nasıl aldım ben? Arkadaşlar en sevdiğim bir paket daha alacağım. Şu paket yok. Ay, bakın böyle bir kostümler geldi arkadaşlar. Böyle alabilirsiniz siz de.
Bu set Selena set. Selenta. Bu seti öyle bir şeydi. Ha, burada. Merhaba. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Arkadaşlar ben de şuna giriyorum. Yapıyorum ben de. Arkadaşlar hep PKX videoları çekeceğim artık. Burada yaz güncellemesi olsa yılbaşı güncellemesi çok güzel olacak. Git be. Arkadaşlar. Bir de gülir yanıma. Ne? Ne yapayım? Benim umurumda mı? Arkadaşlar benim 2019 petlerim hepsi var. Deli. Bir bulabilirsem onu. O bende var gerçekten. Heh. O bende yok ama. Ama umurumda mı sanki? Evet arkadaşlar neyse. Git. Ne istiyorsun be? Gıcık. Ne istiyorsun? Şaka yapıyorum. Şuradan gidelim arkadaşlar. Şöyle gelmez ha. Ben kayıyorum. 4 dakika oldu arkadaşlar video. Birazdan kapatacağım zaten. Bize size evimi göstereyim. Bak hala geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Koşun, koşun, koşun. Ne yapayım? Alırsan aldın. Ne yapayım ya? Ay bir de geliyor. Neyse gıcık. Bak benim ne arabam var. Senin var mı? Ay çok kandım sanki senin arabana. Ya gider misin? Ya ne oldu? Takip etme. Arkadaşlar arkadaşım beni takip ediyor. Yeter artık. Burada arkadaşlar 7 yıllık arkadaşım bu arada bu arkadaşım. Bu arada özür dilerim sana gıcık derim. Çünkü gıcık değilsin bu arada. Bu sana gelsin. Evde bir kişi mi var? Ne yapıyorsun? Ya gel buraya. Arkadaşlar. Bakın. Oha bir evimde. Arkadaşlar bakın şöyle bir şarjım. Ben gidelim evden. <laughs> Kandırdım onu. Gıcık. Video kapanmak üzere. Nasıl güzel kandırdım onu. Evet arkadaşlar şimdi gidebiliriz. Bakın benim evimde mi? Benim evimde. Ha. Ay hemen kaçalım buradan. Çünkü beni takip edebilir. Burada öylesine yapıyorum. Arkadaşlar burada yılbaşı güncellemesine az kaldı. Zaten Aralık'tan sonra yılbaşı güncellemesi gelecek. Yeni güncelleme ne onu da bilmiyorum. Bilen yoruma yazsın. Evet arkadaşlar.